Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle sesli bir video çekiyorum çünkü e, bir hile göstereceğim size. Bu hile ben iki bin on iki yılında oyuna başlamıştım, farklı bir hesapla. O, e, iki bin on iki yılında farklı bir göz vardı. O göz şu an iki bin on dört yılında rare oldu. Veya iki bin on beş, çok hatırlamıyorum şu an net. O göz böyle büyüktü. Bir de yani hiç kimse kullanmıyordu, anime gözü gibi. Şimdi onun hilesini göstereceğim. İyi seyirler. İlk olarak kız bir karakter seçiyoruz. Ve göz rengini istediğimiz şekilde ayarlıyoruz. Karakteri istediğiniz gibi kıyafet yani takabilirsiniz. Problem değil. Ben tek uğraşmayıp gözle yapacağım. Buraya kısa bir şifre yazalım. Hiç bulamadım şifre ama olsun. Şimdi iyi izleyin. İlk olarak Charles'ı açıyoruz. Ondan sonra recording ve breakpoint tuşlarına tıklıyoruz. Sonra kabul edelim hesabımı oluştura tıklıyoruz. Şimdi burası loading e, bölümüne gelene kadar biz execute diyeceğiz. Ama yavaş olun yoksa geçebilirsiniz. Tamam oldu. Burada edit request'e tıklayıp A M F'e tıklıyoruz. Burada da şuradaki A yazı bölümüne bir yazacağız. Ve execute diyeceğiz. Şimdi hesaba giriş yapmaya çalışalım. Evet arkadaşlar döndüm. Şimdi e, login diyoruz. Açılır inç. Demin denedim oldu yani. Çok da şirin bir göz. Beğenmeyebilirsiniz. Anime tarzı yani. Dediğim gibi. Açıldı. Bakın gördüğünüz gibi. Şurada hemen. Bu çeşit bir göz yani. Ve daha çok iyi gider. Çok da şirin. Ben bunu önceki videoda ve dudağı yaparken yapmaya çalışmıştım. Ama noob. Evet, çok kötü olmuştu ve yapamamıştım. Bu tek oyunun başında yapabiliyor. Mesela Revik falan gelme ki önceki haftalarda birlikte. Bunu R dudak yapıp üzerine yani bir sürü e, R giydirerek yani bunu R hesaba dönüştürebilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.